Merhaba sevgili akrep burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız dört Ağustos'ta gerçekleşecek Aslan yeni ayı enerjilerinize bakacağım. Evet, hazırsanız yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım. İki hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Hatta hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız e, sizlere bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi evrensel olarak hangi enerjilerdesiniz? Evrensel kartlarından bir tane mesaj almak istiyorum. Neden iki tane karta gözüm çarptı? Bir de bunu almak istiyorum sevgili izleyicilerim. Fazla mı enerjik olacaksınız acaba? Ee, çevrenin etkisine açık olmak, empati, şefkat ve duyarlılık, sorumluluktan kaçmak, hayal dünyasında yaşamak ve şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrar. İkisinin birden gelmesi belki bir şeyler anlatıyordur, bilemiyorum sevgili izleyicilerim. Böyle enerjilerde olacaksınız gibi gözüküyor. Şimdi bir de hangi ayın enerjisinde olacaksınız? Bir de onlara bakmak istiyorum. <laughs> Bugün kartlar kendilerini atıyorlar. Hangisi gelmiş? Yeni ay terazide. Dolunay aslanda. Bir tane daha alacağım. Şu kart çıkmış. Bunu alalım mı? Evet sevgili akrepler. Bakalım ekranda da gözüküyormuş. Evet, hangi ayın enerjisi altında olabilirsiniz diye bakmak istemiştim. Yeni bir romantik döngüye başlıyor olacağınız gözüküyor. Ve gururunuzun yolunuz, yolunuza çıkmasına izin vermeyin demiş. Demek ki biraz gurur yapacaksınız, bir şeyler yap, bir şeylerle uğraşıyorsunuz ama e, gururunuza engel olun demiş. E, böyle gururunuzu e, biraz törpüleyebilirsiniz. Bu iki haftalık enerji size biraz gurur yapacak galiba. Ee, bir de konfor alanınızın dışına çıkın demiş. Demek ki e, Eğer bir şeyler istiyorsanız da artık hareket zamanı, konfor alanınızı terk edin demiş. Çıkın ve ne yapmak istiyorsanız bir şeylere başlamak lazım diyor. Çünkü burada bir de bakın şanslar, fırsatlar enerjisindesiniz. Demek ki yıldızınızın parlaması ve popüler olma güç ve e, hani hem de gücünüzü artık hangi güç bilemeyeceğim, maddi manevi bir güce de sahip olacaksınız gözüküyor ama istikrar lazım diyor. Konfor alanından çık, istikrarla e, ne yapmak istiyorsan yap ve başla bir şeylere diye bir e, enerjilerde olacaksın. Hani başla artık dediğiniz sizi güçlendirecek bir enerjiler var. Bunu değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz sevgili akrepler. Bir de romantik döngünün başladığını söylüyor. Demek ki romantizm e, doruklarda olacak bir enerjilerdesiniz. Hayatınıza yeni biri gelebilir. Romantik duygular hissettirebilir size eğer böyle bir şeyler bekliyorsanız sevgili akrepler. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakmak istiyorum. Bugün kartlar kendisini veriyor, fark ediyor musunuz? <laughs> Şöyle çekersem belki daha rahat görürsünüz. Bakın bu sefer de bunu verdi. <laughs> Şimdi bakalım. İş, meslek, kariyer kartlarınızda bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap demiş. Ee, uzun vadeli planlar yapın sevgili izleyicilerim. Demek ki bu enerjilerdesiniz ya, hani çok güçlü ve yıldızınızın parlayacağı. Demek ki çok güzel şeyler yaşayacaksınız ki e, bolluğun yağacağı gözüküyor artık size. Umarım bu enerjileri değerlendirmek nasip olur. Görmek, o fırsatları, şansları görmek, yakalamak nasip olur diyelim. Hava uşağı, zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Bir şeylerde zorlanırsanız biraz öfkeleneceğiniz gözüküyor zorlanmaktan. İş konusunda, kariyer konusunda bir plan değişikliği olabilir diyor. Öfkene hakim olamazsanız tartışmalar yönünde hani bir planınızda, bir projenizde bir değişiklik olabilir. O öfkenize sakin olun. Biraz öfke enerjileri gözüküyor sevgili izleyicilerim. Düşüncesizce dile getirmeyin gerçekleri demiş. Biraz böyle tatlı tatlı konuşun bir şeyleri. Hani siz gerçek e, gerçekleri söyleyeceksiniz ama böyle pat diye söylemeyin, düşüncesizce dile getirmeyin demiş gerçekleri. Ve su altılısı ise geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Geçmiş hakkında bir hayaliniz varsa kurduğunuz hayalleri belki de gerçekleştirebilirsiniz. Bakın çünkü burada yıldızınızın parlayacağı ve güç elde edeceğiniz bir durumunuz var. E, ya da böyle geçmişten bu yana, çocukluktan bu yana hani bir anınız vardır, bir şeyleri yapmak istiyorsunuzdur.
E, bir o hayalinizi gerçekleştirme fırsatı verilecek gözüküyor. Ya da çocuklarınıza bir şans verilebilir. Çocuklarınızın fırsatı, şansı olabilir. Çocuklarınızın böyle bir yeteneğini görebilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili güzel konular da gündeme gelebilir sevgili izleyicilerim. Hani aileyle ilgili, yuvayla ilgili, çocuklarınızla ilgili güzel konular, güzel gelişmeler de söz konusu olabilir. Onların da mutluluğunu yaşayabilirsiniz. Ya bu sizsinizdir ya da çocuklarınızla ilgili güzel konuşma, güzel gelişmeler gerçekleşebilir diyebilirim. Şimdi bir de eğitimle ilgili kartlarınızı çekmek istiyorum. Bu e, dolunay ve yeni aylarda iki haftalık enerji olacağı için hem eğitim hem sağlık hem e, bir de kariyerinizle ilgili de bir şeyler anlatmak istiyorum. Biraz daha böyle detaya girmek istedim. Biraz farklılık olsun diye umarım hoşunuza gitmiştir. Her zaman yorumlarda belirtiyordunuz, sağlık yok mu veya da eğitimle ilgili hiçbir şey söylemiyorsun diye. Evet, size şimdi eğitimle ilgili bilgiler vermek istiyorum. İki hafta enerjisi var sevgili izleyicilerim. Canınızın çok yandığı bir durum var. Eğitimle ilgili e, o kadar canınız yanmış ki bir şeylerden, o dedikodulardan veya zihninizdeki o yoğun duygular, kafanızın karışıklığı, insanların böyle sivri dilli oluşu kalbinizi çok acıt, çok acıttığı gözüküyor. Belki de sıkışıp kaldınız. Ama size bir baba figürü yardım edecek gibi gözüküyor. Ya babanız ya baba gibi gördüğünüz birisi böyle sizin duygularınıza hitap edecek, destek olacak, bir destek sağlayacağı gözüküyor burada. Ee, biraz değişebilir yalnız. Burada biraz sizin elinizde, sivri dilli olmamaya çalışın. Eğer büyüklerinizden, baba gibi figürden size destek gelecekse bakın sizi çok seviyor, size destek sağlamak istiyor. Ee, yalnız böyle bir şeyleri bitirmeyin. Artık gecikti diyerekten sanki sizin canınız çok yanıyor. Bitirmek istiyorsunuz artık böyle mevzuları. Ama dediğim gibi hani o sizi çok seven biri. Babanız ya da amcanız da olabilir. Baba gibi gördüğünüz birisi olabilir. Belki hani evlisinizdir. Eşiniz destek sağlayacaktır. Burada sadece erkekler için söylemiyorum sevgili izleyicilerim. Hani bazen sadece kadınlara mı yorum yapıyorsunuz da diyorsunuz. Ee, hani e, erkek de olsanız babanız da yardım edecek olabilir. Hani baba figürü yardım edecek burada. Ee, onun yardımını kabul edin. Destek sağlayacak, gönülden yardım edeceği gözüküyor. Ya da eşiniz de olabilir dediğim gibi eğer evliyseniz. Evli değilseniz bile bir erkekten yardım alacaksınız gözüküyor. Büyük birisinden.
Ve o e, artık sizin canınızın yandığı konuların biteceği gözüküyor. Bakın kule kartıyla bitiriyorsunuz, sonlandırıyorsunuz. Tamamen hayatınızda yıkım sağlanıyor. Siz olumsuz düşündüğünüz o her neyse o olumsuzların tamamen biteceği, yerine duygularınızın geleceği gözüküyor. E, eğitim hakkında belki bir okula gitmek istiyordunuz da yardım destek alamıyor olabilirsiniz. O yardımla birlikte sanki artık o yarım kalan konularınızın bittiği gibi gözüküyor. Şimdi bir de sağlığa bakmak istiyorum. Sağlık dedim, bu kart kendisini verdi hemen. Şunu almak istiyorum. Evet, sağlıkla ilgili sanki e, bir fırsat olacak. Bir yolculuğa çıkıyorsunuz. O yolculukta hani e, muayene için mi çıkacaksınız? Tedavi amaçlı mı çıkıyorsunuz? Belki bir şehirdesiniz, başka bir şehirde tedavi olacaksınızdır. E, mutlu bir sonuç elde edeceksiniz. Bakın kupa üçlüsü çıkmış. Bir şeylerde sağlığınızın yoluna gittiği gözüküyor. Gidişatınızın artık stabil olduğu, e, ailenizde böyle bir mutlu bir çerçeve gözüküyor burada. Mutluca yaşayacağınız, mutluca sevindirici, o sevindirici haberi kutlayacağınız gözüküyor. O büyük fırsat her nereden geliyorsa belki de sağlıkla ilgili bir probleminiz vardı. O gittiğiniz kontrolde mutlu sonuçlar çıkacak. Belki tedaviniz bitmiştir. Belki sonucunuz pozitif çıkmıştır. Güzel sonuçlar elde etmişsinizdir de bir kutlama gözüküyor ailecek sizde sevgili izleyicilerim. Şimdi bir de ilişki hayatınıza bakalım. Evli olanlar, ilişkisi olanlar, birlikteliği olanlar beni izleyebilir. Ya da belki aklınızda birisi vardır. Onun için de izleyebilirsiniz. Şöyle yapmak istiyorum. Ne çok bu kart çıktı. Evet, bir haberleşme mi bekliyorsunuz sevgili izleyicilerim? Böyle e, sanki bir yere gitmek istiyorsunuz, birine gitmek istiyorsunuz. Onunla gidip konuşup artık bir şeyleri yoluna koymak istiyorum, haberleşmek istiyorum diyorsunuz. Ayrı olabilirsiniz, bir aranızdaki uyumu kaybetmiş olabilirsiniz, engellenmiş olabilirsiniz, aranızda mesafe olabilir. Ne olursa olsun o uyumu kaybetmişsiniz ya da birlikte nasıl desem bu birlikteki diyaloğunuz yok gibi gözüküyor. Sizin artık canınıza tak edeceği bir haberleşme göndereceğiniz ya da size dayanamayıp size karşınızdaki kişi haber gönderebilir. Bir buluşma gözüküyor sizin, e, hem de çok yakın bir zamanda bir buluşma gözüküyor sevgili izleyicilerim. E, küs olanlar, evli olanlar, evli ve ayrı olanlar ya da böyle aynı evin içindesinizdir de belki yine konuşmuyorsunuzdur. Aranız pek iyi değildir. Ee, sanki Ha, yeniden barışacağınız barış var gibi gözüküyor. Haberleşeceksiniz. Bakın güven çıktı. Efor sarf etmek çıktı. Demek ki o eski güveninizi yeniden kazanacaksınız gibi gözüküyor. Ve gerçekten de birbirinizi sevdiğinizi anlayacaksınız gibi de gözüküyor burada. Evet sevgili izleyicilerim, e, bakın efor sarf etmek bayağı bir e, güven kazanmak için tekrardan birbirinize efor sarf edeceksiniz. Aşkınızın ne kadar büyük olduğunu, belki de çocukluk aşkınız, belki de çocuklarınızın e, hani annesi veya babasıdır o kişi. Birbirinizi gerçekten de sevdiğinizi, yeniden böyle bir araya gelmek istediğinizi de söyleyebilirsiniz. Veya çocuklar değilse de bu hani ilişkisi olanlar, biz daha yeni birliktelik olacağız ya da ya sadece ilişkimiz var dediğiniz e, kişiler varsa beni izleyen, hani kolektif bir açılım. Belki de böyle çok masum, çocuk gibi masum sevdiğiniz biri, gerçekten de masumca bir aşk vardır aranızda ve o aşk gerçek bir inançla, yani gerçek bir aşka inanç bir inançla, yani birbirinize inanarak sıkı sıkıya sarıldığınız bir aşk olacağı gözüküyor. Ee, daha çok seveceğiniz birbirinizi ve bir şeyleri, bir şeyleri dengeye getiriyorsunuz. Bir ahenk, uyum olacağı gözüküyor. Aranızdaki her neyse halledeceğiniz ve tekrar bir araya gelip uyum halinde devam edeceğiniz gözüküyor ilişkilerinize sevgili izleyicilerim. Evet, bu Aslan yeni ayındaki yorumum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benimle uyumlanırsınız. Uyumlanmadıysanız bile uyumlanmak isterseniz alta aldım kabul ettim diye de yazabilirsiniz kodlamak amaçlı sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili akrep burçları.